Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Dörtlü Kapışma Ligi'nin 4. haftasına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin sonuncu Can. Nasıl sonuncu Can? Gençler boom diyoruz, puan durumumuz geliyor ve görmüş olduğunuz gibi zaten toplulukta da paylaşmıştım, Instagram'da da paylaşmıştım. 39 puanla lideriz. 18 maçın 15'ini kazandık.
139'da kapanır, 139'da kapanır.
Topunun olduğu ligde gençler 39 puana lideriz. En yakın takipçimiz 22 puanda. Kaç like bekliyoruz Keltoş?
22.000 like.
Gençler 22.000 like yardırın, yorumlara da şiirlerinizi bekliyorum. Ve bingo'da hangi mevkiyi söyleyeyim onu da yazın yorumlara. Bugünkü şiirimiz Orksan'dan. Hazır mısın Emrecan?
Benim abi.
Şampiyon olacağız. Rakipleri ağlatacağız. Gollerimizi atacağız. Emcan'ı yıpratacağız. <laughs> Böyle tatlı, hoş, kısa bir şiir, ellerine sağlık diyorum abicim. Gerçekten dediğim gibi şiirlerinizi yardırın. Hangi mevki isterim onu da yorumlara yazın. Ve boom dedik, puan durumunu yeterince gördünüz. Oyun ekranımız geldi. Görmüş olduğunuz gibi karşınızda A Milli Şaplak City. Sizlere Instagram'da sormuştum ve %75'iniz abi milli takımla oyna zaten liderisin tıklamışsınız. Beni Instagram'dan takip edin gençler, Ümit 068. Ve görmüş ya, çek şu rakibiniz hazırı. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi inanılmaz bir rüya takımımız var. Uğurcan Çakır, Ferdi Kadıoğlu, Merih Demiral, Çağlar Söyüncü, Zeki Çelik, Salih Özcan. Salih miydi bunun adı la?
Serdar Özcan.
Serdar Özcan.
Şaka yapıyorum, dur dur bekle bakayım da linç yemek biz.
Orkun Kökçü, Hakan Çalhanoğlu, Kerem Aktürkoğlu, Enes Ünal, Cengiz Ünder. Yedeklerimize de ben bunları buldum gençler. Bunları koydum.
Salih Özcan'mış.
Salih değil mi? Ve gençler yedeklerimizde de Burak var, Halil var.
Evet.
Bu takımda en çok kimi seviyorsunuz milli takımda yorumlara yazın. Ve haydin A Milli Şaplak City Challenge. Kaybedersem gençler bir tane Legend'ımı sileceğim. Bu da meydan okumam. Haydin maça. Ve gençler şampiyonların mekanı, liderlerin mekanı Şaplak yuvasındayız. Ümidi Aleyhisselam ağzına kadar doldurmuş. Cumhuriyetimizin 100. yılına özel milli takımımızla ligde yargı dağıtmaya geldik. Fırtına bebelerini bugün milli takımla dağıtacağız.
Hadi bakalım.
Haydi beyler.
Ümit abi, Ümit abi.
Salih verdi pasını.
Hemen hemen çaldın benim şeyimi.
Kerem. Enes Ünal. Hadi oğlum, alamadık.
Ha, Ümit abi sen bu kadar Cumhuriyet'e özel mi yaptın şimdi?
Hayır oğlum, işte çocuklar yorumlarda istedi. Aman aman Çağlar, canlı bomba Çağlar ve Uğurcan Çakır.
Ya Uğurcan abi bak aynı ajanstayız, garip garip hareketler yapıyorsun ha.
Şimdi Neymar'da top. Neymar da bıraktı Salih'e doğru.
Goretzka.
Salih Koya'ya. Hocam hiçbir şey yok.
Lan var ya oradan Messi'ye geç.
Topu aldık. Hakan Çalhanoğlu. O da bıraktı. Şimdi Hakan Çalhanoğlu. Oliver.
Oraya hiç free kick yapmamam lazım çünkü Hakan affetmiyor.
Olicim.
Efendim abi.
Gençler şimdi korner bizim. Topun başında Hakan Çalhanoğlu. Hakan'ın ortası. Kafayı vurduk.
Marquinhos var.
Enes vurdu. Vurun. Vurun.
Aman aman. Vur orada!
Zeki.
Zeki ne yapıyorsun ya?
A top gözüme geldi.
Zeki. Bir de çıldırıyor kendi kendine.
Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler.
Oliver Kahn uzaklaştırıyor şimdi.
Çağlar sen
Gonçalo Gue.
onu yerdin.
Messi. Messi verdi Bruno'ya. Bruno.
Selamünaleyküm der Merih Demiral. Şimdi Enes Ünal indirdi.
Ya ver topu ya.
Orkun, Hakan Çalhanoğlu. O da bıraktı Enes. Enes'ten Kerem'e. Kerem'den tekrar Enes'e. Hakan Çalhanoğlu. Şimdi tekrar Hakan'a. Hakan da bıraktı Cengo'ya, gelmedi be. Bruno Fernandes. Koldum onu. Şimdi kontrataktayız. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu bıraktı. Orkun bastı topun üzerine. O da verdi pasını. Şimdi Kerem geçmedi. Al onu geri Kerem. Adamsın Kerem.
La geçsin artık ha.
Ayak Ferdi. Ye oğlum onu. A.
Ferdi. Ferdi. <laughs> Ferdi özür dileriz Ferdi'den buradan.
Tamamdır, oradayız.
Gonçalo G. Vur. Lan aşıttırma tuşuna bastım abi. Dudak uçuklatan yapacağım diye.
Gençler Uğurcan upuzun gönderiyor. Dakikalar 18. Bir gol atarsak açılacağız. Şöyle bir avantajımız da var. Onların oyuncular yoruldukça daha da eşit oynayacağız. Aman Neymar. Lan benim Neymar'ımı hala oynatıyor musun sen ya?
Ya.
Adam çaldı oyuncumu gençler.
Ya sen Neymar'ın tapusunu mu aldın? Neymar ilk bendeydi yıllar önce.
Biz Levo'yu çaldık. O da bu yıl Neymar'ı çaldı. Sorun yok.
Lan Neymar benim de abi, benim de.
Neymar'ı da sileriz. Ya iyi. Şimdi upuzun gönderdik. Haydi Enes bir top indir oğlum.
Buradan bu golü atarız ama top.
Zeki indir abicim. Şimdi Salih. Yine bombalamaya başladık gençler onları. Pasımızı verdik Orkun. Orkun bastı topun üzerine oynadı. Geçmedi orada. Güzel kesti Emrecan. Zeki dokun oğlum, adamsın.
Ya!
Çağlar. Çağlar gidiyor. Verdi pasını şimdi Orkun. Orkun bıraktı Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu da oynadı Salih. Kerem. Kerem'den Enes'e. Enes de oynadı. Hakan vurdu. Nasıl ya?
Oliver Kahn dudak uçuklatanları yemiyor abi.
Çağlar.
Gonçalo indir oğlum bunu.
Kafası ya Çağlar senin de kafa ya.
Gude. Guede.
Cengo. Cengo en arkayı gördü şimdi. Kerem'e geçmedi. Alırım onu. Hadi be Zeki.
Nereye alıyorsun abi?
Uç oğlum.
Tamam bizde. Bruno.
Evet bir tehlikeli geliyorlar. Gue'ye vurdurmadık. Şimdi Hakan Çalhanoğlu. No, nasıl geçti oraya?
Abi mükemmel pastı ya.
Offside'mış. Diyecektim nasıl geçti diye ama zaten offside'ingen, Lortingen, Kalevele Jortingen.
Yok bile offside ya.
Şimdi şöyle bakıyoruz gençler.
Uğurcan başlatıyor. Çağlar. O da bıraktı. Zeki. Yürüyün beyler. Pasımızı verdik Orkun. Orkun'dan Salih. Salih de oynadı şimdi. Ver kaç dedim. Cengo. Cengo çok iyi korudu. Abi o...
Artık stoperleri ileri çekmiyorum. Full yorumlarda onu demişler bana.
Hadi Çağlar.
Onu artık dikkate alıyorum. Son dakika severiz.
Bizde o. Şimdi ilk yarı bitiyor gençler. 0-0 beraberlik var. Biz oynadık. Fırtla bebeleri izledi.
Ya he he he.
Görmüş olduğunuz gibi 5 kaleyi bulan şutumuz var.
Al bak.
Onların bir.
Evet, Mbappe'yi oyuna aldık. Unutmadık. Unutmadık babo.
Gençler şimdi Uğurcan upuzun gönderiyor. Hadi Enes. İndir abicim. Enes indiremedi.
Oğlum.
Şimdi koy ayağa Enes.
Gördük aşağı.
Adamsın Enes. Bıraktı Hakan Çalhanoğlu. O da oynadı Kerem. Çok güzel geliyoruz. Kerem bastı topun üzerine Kerem hocam. Faul dedi.
Hocam yarım saat oldu.
Nerede yaptın lan?
Yarım saat oldu abi.
Nerede yaptın ki? Oha, orta sahaya.
Orta sahada Hakan'a yaptım.
Oha.
Ama yarım saat oldu.
Gençler çok uzak. Ben buradan nasıl vurayım ya?
Kapışma liginin gol rekoru Hasan abi şu an.
Ama yine de vuracağım. 37 metre.
Hadi bakalım. İmkansız da.
Hakan!
Oy.
Oliver zar zor tokatlıyor Oliver.
Abi bak falso şey ölü yaprak vursaydın atardı.
Şimdi hadi beyler, kornerden golü atarız biz ya. Hakan gönderiyor. Cengiz indirdi. Vuracak kimse yok, vuracak. Hakan yine gönderdi içeriye. İndirdik. Orkun penaltı hocam.
Yok be.
Ferdi, adamsın Ferdi. Salih verdi pasını. Hakan Çalhanoğlu, gördüm orayı. Kerem neden bıraktın?
Marquinhos severiz bu tarz atakları biz. Ama Messi koş artık ya.
Hadi Ferdi indirdi.
Aha. İşte bu.
Aa, Salih'e gelmedi. Salih onu geri al. Ferdi ye oğlum onu. Ferdi kaçırdı. Merih kaçırdı. Baskı istiyorum. Neden kimse basmadı?
Mbappe. Oo taban yok mu hocam faul?
Oo, öyle kaldı. Kardeşim Türklerle oynuyorsun, akıllı ol.
Oha! Abi şuna bak Messi.
Hocam ne var ya?
Messi'ye bak, Messi'ye bir baksana bir izle. Hakan diyor ki abi yok bizden Messi sıkıntı yok abi diyor bak.
Ya hocam ne yaptım oğlum?
Bak bir bak bak Messi'ye bak bir bak.
Bakıyorum.
Bak.
Ya hiçbir şey yok ya.
Oo!
Ya bırak Allah'ını seversen, hiçbir şey yapmadık ya. Aga bir de Neymar vuruyor.
Selamünaleyküm Neymar Junior.
İşte lan Neymar'la atamayan noob oğlu noob. Hadi beyler. Oy oy Uğurcan.
Lan.
Aman Allah'ım, Neymar penaltıdır lan o. Kerem indir oğlum.
La abi o kadar yakından nasıl atayım?
Şimdi gençler pasımızı verdik. Salih. O da bıraktı Hakan Çalhanoğlu. O da oynadı şimdi Kerem. Kerem de oynadı içeriye doğru.
Bizim defans var ya çok iyi. Çok güzel.
Campbell geçmiyor. Merih.
Çok güzel Messi.
Uç oğlum.
Lan Meri.
Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu bıraktı, geçmedi.
Oha.
Şimdi bir daha oynadık, yine geçmedi.
Oha.
Selamun aleyküm.
Embo. Embo.
Selamun aleyküm.
Embo. Mbappe.
Bak Mbappe misali.
Ya. Beyler basın ya.
Bak Mbappe misali.
Ya beyler basın ama ya. Şuraya bakar mısınız? Bir kişi ıskaladı. İki ıskaladı. Aga be.
Seversin. Hatırladın mı sen bu golleri?
Ya
Seversin. Seversin seversin.
Ve gençler durum 1-0 oldu. 65'te yedik golü. Çok ucuz yedik. Ama kick-off boost'tan atarım. Halil. Halil. Yetiş o topa Halil.
Çıkarı. Halil Dervişoğlu.
Adamsın Halil. Hadi be.
Halil, Halil.
Şimdi gençler Uğurcan upuzun gönderiyor Halil'e doğru. Hadi Halil.
Jordi indir oğlum onu.
İndir oğlum. Halil indirdi. Şimdi pasımızı verdik Yusuf Yazıcı. O da bıraktı Kerem'e. Kerem topun üzerine bastı. Kerem. Vur oğlum ve gol!
İşte bakar mısın beleşe?
Halil Dervişoğlu. Ümidi Babo man. Türk bayrağımızı gösteriyoruz gençler.
Ya abi ya.
Halil Dervişoğlu atıyor. 1-1'e geliyor durum. Dua et ki orada Kerem'le plaseyi vuramadım.
Ha, beleş değil mi yani bu şimdi?
Yo, arkaya sarktı top.
Ben atınca... Ya abi hep plateyle vurdun adama pas gidiyor arkaya sarkıtıyorsun ya.
<laughs> Gençler bakın şurada çok güzel geldik. Şurada Kerem'le vuracaktım, vuramadı kral.
Bak plase. Ya bu kadar dandik bir gol yok.
Uyumasın oğlum defansın.
Hayatımda bu kadar dandik bir gol görmedim. İğrenç bir takımsınız siz.
Jordi Alba uyursa böyle zımbalarız kafanıza bebeler.
Ya oyunculara demiyorum, şaplak söylüyorum.
Ve gençler dakika 80 oyuna yaşlı kurt Burak Yılmaz girdi. Canlı bomba. Hadi beyler be, dikkat edelim.
Hadi bakalım Fagner, atıp alıyoruz bu maçı, gidiyoruz buradan.
Defansta hata yapmayalım.
Biz de oynuyoruz zaten. Üstünlük bizde ikinci yarıdan sonra. Messi verdi Bruno'ya.
Ne oynuyorsunuz ya?
Bruno. Ya ne o? İstatistikleri göstersene be.
Ne oynuyorsunuz bebeler ya?
Öndeyken gösteriyorum istatistikleri. Göster şimdi. Şimdi göster.
Maç bitince gösteririz oğlum. İlk yarının da sonunda gösterdim.
Ondan sonra ben Burak abi.
Taylan bıraktı gençler. Enes Ünal o da oynadı.
Ver.
Yusuf Yazıcı. Hadi.
Yusuf Yazıcı, Oliver Kahn'a hayatında hiçbir zaman gerçek hayatta plase gol attı mı?
Yusuf abicim o golü atsan kahraman olacaksın lan. Şimdi Zeki uzaklaştırdı. Halil uç Halil. Karışır orası.
Halil uçtu harbiden. <laughs> Halil uçtu.
Karışır. Oo!
Neymar çok güzel gördük orayı.
Offside yok mu?
Mbappe'ye Hocam Çağlar itiyor beni ya.
Ağlama lan bebe.
Aa!
Öyle de suratına patlatırım bir tanesini mahalle bebesi seni.
Çağlar, Çağlar.
Aman ya Rabbim nasıl kaçırdık öyle lan? Offside yok muydu ya?
Abi benim imza hareketlerim onlar biliyorsun.
Uğurcan upuzun gönderiyor şimdi gençler. Burak Yılmaz'a doğru. İndir Burak'cığım. İndiremedi. Şimdi o top bizde. Bıraktık. Hadi beyler. Burak Yılmaz gidiyor. Burak Yılmaz ve gol! Yaşlı kurt yine yapıyor. Yaşlı kurt yine yapıyor. Yaşlı kurt yine yapıyor. Gerçek hayatta yaptığını yine yapıyor. Ya dur golümüzü izleyeceğiz ya.
İzletmiyorum asla.
Mahalle bebesi seni. Çok sakin abicim. Gönder. Gönderdik Enes Ünal. Çok güzel geliyoruz. Enes Ünal indirdi topu. Halil Dervişoğlu'na vurdurmadılar. Bizim o.
Aman beyler aldım onu. Vur oğlum. 90 artı 2. Oh. Hocam o 90 artı 5 mi? Hocam bu maçta neler yaşandı lütfen ya. Çağlar senin o. Senin abicim o. Helal. Halil indirdi. Halil bıraktı şimdi. Burak Yılmaz. Ne oldu lan?
Sus abi.
<laughs> Allah. Ne oldu?
Bak kamerayı kapatır senin veletlerini ağlamasa.
<laughs> Kapat lan bebe.
Ya var ya.
Hocam bitir. Hocam bitir. Hocam bitir. Hocam bitir. Hocam bitir. Hocam niye bitirmiyorsun? Aldım onu ve maç bitiyor. Milli takım challenge başarıldı. Milli takım challenge başarıldı. Gençler milli takım challenge'ı başarıyoruz. Milli takım challenge'ı başarıyoruz. Milli takım challenge'ı başarıyoruz. Fırtına bebesi.
Tamam bingoya gidelim abi, sus ağlama ya.
Tamamdır, gidiyoruz. Gençler istatistikleri görüyorsunuz. 4 kaleye bulan şutları var bebelerin. Bizim 10. Bombaladık onları yine. Güzel maçtı. Biraz defansta zorlandım. Atak yapmakta da zorlandım ama daha milli takıma tam alışmadım gençler. Milli takımla başardıklarımız için like'larınızı bekliyorum. Haydi bingoya. Ve gençler şu an Emrecan Noob'un örneklerini görüyorsunuz. Kardeşim kimi koruyorsun?
Neymar'ı. Oliver Kahn'ı.
Ben
Neymar'ı.
ne diyorum biliyor musun? Sen kesin yine orta sahaya biriktirdin en iyileri. Çünkü ben bayağıdır orta saha demiyorum. Hep forvet hatları falan diyorum. GÖ diyorum. Orta sahanın ortası.
Goretzka.
Aga be, karıştırmadım mı lan yoksa?
Karıştırmadım da Goretzka benim en iyi orta saham. Niye üzülmedim?
Aga be. Gençler kimin silindiği önemli değil. Önemli olan milli takım challenge'ı başarmaktı. Çok mutluyum. Buraya koyduğum videoyu izleyin. Emrecan Kandıra Pusuoğlu'nun o maçta inanılmazdı.
Sildim.
Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Sildin mi?
Evet.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.